Ben hiç turna görmedim. Ama tanıyorum turnayı türkülerden. Biri bir turnalı türkü tuttursa, hele de trendeysem, hele de hapisteysem, yitirmişsem sevdiklerimi, oy dağlar dağlar. Mutluluğu hiç görmedim ama tanıyorum yokluğundan. Geceler böyle olmaz derhal. Ayrılık getirmezdi kucaklaşmalar, için için iç çekmeler, kıyı köşe ağlaşmalar. Ölüme, ölüme kurtuluş denmez derhal. Sevişmek suç sayılmazdı, yaşamak böyle çile. Mutluluk dilesem birine, ağlayasım geliyor ardından. Mutluluk benim şirinimdir. Oy, dağlar dağlar. Nazım'ı hiç görmedim. O çıktı, ben girdim içeri. Gördüm toprağını o acı gülün. O kuş ancak o bahçelerde. Nesini anlatayım ben özgürlüğün? Gün olur zincire vurulmaktır özgürlük. Gün olur göğsünü gere gere ıslık çalmak caddede. O çekip gitti buralardan. O çekip gitmezden önce bilmezdim gitmenin ne olduğunu. Şimdi kim gitmelerden söz etse karanlıkta bir baba sessizce öpüyor çocuğunu. Yapın bunun resmini, yapın bunun müziğini, şarkısını, romanını. Oy dağlar dağlar.